Merhaba arkadaşlar, ben Osmanlı Hocası. Bugün sizlerle beraber kanalımızın ilk videosu olarak internetten para kazanma yollarını tartışacağız, konuşacağız. Neyse, hemen başlayalım bu işe. İlk olarak hangi siteyi göstereyim ben size? Evet. AWSurveys'i göstereyim ben size. Bu 3 videoluk bir seri olacak. Şu AWSurveys denen kısımdan giriyorsunuz. AWSurvey'miş. Özür dilerim. Böyle bir şey çıkıyor ilk girdiğinizde önünüze. Kaydoluyorsunuz. Ben önceden kaydolmuştum. Hemen giriş yapayım. İlk geldiğinizde böyle bir sayfa çıkıyor. Tabi paranız sıfır oluyor. Burada birkaç tane sayfa oluyor. 10 tane. Evet, tam 10 tane. Onlara tıklıyorsunuz ve size bir konuşma baloncuğu çıkıyor. Oraya abuk subuk şeyler yazıyorsunuz ve yolla diyorsunuz. Bunun sayesinde 30 sent kazanıyorsunuz. Bu böyle birike birike paranız 15 dolar oluyor. 15 dolar ya, paranız istediğiniz kadar olabiliyor da 15 dolar oldu mu PayPal hesabınıza bu parayı aktarabiliyorsunuz. Aktarınca da çatır çutur yiyebiliyorsunuz parayı. Neyse, bunu yaptıktan sonra 2.40 sent oluyor 10 tanesine de tıkladıktan sonra ve bunlar bir daha asla çıkmıyor. Bunu yaptıktan sonra nasıl puan kazanabilirim? Bonus Offers'ın View All Offers kısmına tıklayalım. Evet, çok kötü. Ya da durduralım. Neyse, buradakiler evet. Bunlara tıklayarak görevleri tamamlayıp puan alabiliyorsunuz. Göstereyim. Mesela şu artı 10 dediği ne kadar? 1 sent mi oluyor? Yok. Evet. 1 sent. Yok, 10 sent, evet. 10 sent. Artı 10 dedi. Yani bunu yaparsanız 10 sent kazanıyorsunuz. Bundan başka arkadaşlarınızı bu sayfaya davet ederek, yani referans linkiyle para kazanabilirsiniz. Her bir kişi için size 1 dolar para veriyor ki bu çok iyi bir şey. Şu Invite Friends kısmına geldiğimizde burada bir link vardır. Bu linki kopyalayın ve arkadaşlarınıza atın. Ya kandırın arkadaşlarınızı. Şu siteye gir, kaydol. Bedava Minecraft Premium'u veriyor falan diye deyin. Kaydolduğu anda size 1 dolar para gelsin ya da söyleyin. Bunun için siteler falan var. Sonrasında burada ne kadar kişi getirdiğiniz yazıyor. Sonra web sitenize şunu koyabiliyorsunuz. Web sitenize link koyuyorsunuz. Evet, web site owner. Siteye tıklayalım, göstereyim.
Neyse, web sitenize link koyuyorsunuz. Bu linki her tıklandığında da belirli miktarda para kazanıyorsunuz. Bütün bu parayı kazandıktan sonra 15 dolar toplayınca bu parayı PayPal hesabınıza geçirebiliyorsunuz. Bunun için PayPal hesabı açmalısınız. Ücretsizdir PayPal hesabı. Ne oldu bu internete? Heh. PayPal hesabını settings kısmına geldiğimizde burada şeylerimiz gözüküyor. Burada PayPal kısmına şey yazalım. PayPal e-mailinizi yazıyorsunuz buraya. Sonrasında update account diyorsunuz ve PayPal hesabınızla ilişkilendiriliyor. 15 dolar oldu mu doğrudan PayPal hesabınızda geçiyor bu para. İlk videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir seferki videoda görüşmek üzere.